Bu noktadayız işte.
Devletin ihale ettiği
Bodrum Kaymakamı Doktor Gödek Merdan mahalle gezilerine Torba Mahallesi, Gündoğan Yukarı Mahalle, Aşağı Mahalle ve Küçükbük Mahallesi'nde devam etti.
Kullanacak burada. Bitkisel bir arıtma sistemi. Ee,
Kaymakam Gödek Merdan beraberinde Jandarma Komutanı, Emniyet Müdürü, Bodrum Muhtarlar Derneği Başkanı Aydem Şefi ziyaretlere katıldı.
diye bu durumda belki Temmuz'da gecikmeden dolayı sarkar ama
Kaymakam Doktor Mehmet Gödek Merdan ve beraberindekiler ilk olarak Torba Mahallesi'ni ziyaret etti. Kaymakam Gödek Merdan Torba'da muhtar ve çok sayıda vatandaş tarafından karşılandı. Vatandaşlar kanalizasyon arıtma sorunları olduğunu belirtti.
bunun üstü kaplanarak rehabilite ediliyor.
Peki şimdiye kadar bu kanalizasyon bağlantısı nereye yapıldı? Denize mi verildi?
Hayır. Şu anda ilk iki sıra kapalı foseptiktir efendim.
Torba Merkez Caddesi'nin trafiğe kapalı saatlerinin kısa olmasından dolayı sıkıntılar yaşadıklarını ifade eden vatandaşlar, trafiğe kapalı saatlerin uzatılmasının gerektiğini söyledi.
Sistem budur ama yani çektiriyor, çektirmiyor, onu bilemem.
Buyurun.
Yolun düz tarafında, e, o Migros'un karşı tarafında oturuyorum ben. O tarafta kesinlikle şey yok. Hani
Sağlık ocağı bulunmaması nedeniyle Bodrum'a gittiklerini, ayrıca okul olmadığını, balık çiftliklerinin yapmış olduğu kirliliğin devam ettiğini de dile getirdiler.
İşte ev varsa ev, tarla varsa tarla. Yani o anda orada çevre kirliliği çok ciddi boyutta.
Sızıntı oluyor.
Vatandaşlar torbaya yapılacak olan otogarın torbada sıkıntı yaşatacağını, bunun yerine mezbahanın yanındaki daha küçük alanın otogar olması gerektiğini dile getirdi.
Bunlar taşınıp götür o deterjan ne varsa pislik, yani onu önleyemiyoruz, bireysel olarak önleyemiyoruz o bu durum.
Doğru. Doğru.
Daha önce taş ocağı olarak kullanılan yerin ağaçlandırılmasını ve de yaz aylarında nüfus yoğunluğu sebebiyle bir ambulans bulundurulması gerektiğini dile getiren vatandaşlara Emniyet Müdürü tarafından bölgenin jandarmadan polis bölgesine geçmesi sebebiyle torbada mobese kamera sistemi düşünüldüğünü, bunun da altı yüz ile dokuz yüz bin liraya mal olacağı belirtildi.
Takviyesi veya bir nokta oluşturulması e, manasında bir polis merkezi veya polis karakol noktası oluşturulmak hazırlıksız biraz tabii ki yakalandık bu hadiseye. E, özellikle Torba Konacık ve Bitez'le ilgili e, şundan haberdar
Ayrıca sokak aydınlatmalarının eksik olduğunun belirtilmesi üzerine Aydem yetkilisi eksikliklerin kısa süre içerisinde tamamlanacağını söyledi.
Plajımız var efendim şurada.
Ama iyileştirilmesi lazım.
Fakat o da tabii
Kaymakam Doktor Mehmet Gödek Merdan ve beraberindekiler daha sonra ziyarete Gündoğan Yukarı Mahalle, Aşağı Mahalle ve Küçükbük Mahallesi'nde devam etti.
edebilirim de on sekiz ile yirmi beş arası hareketli ve sabit kameralar koymayı planlıyoruz.
Ziyarette Kaymakam Gödek Merdan'ı Gündoğan Belediye Başkanı, muhtarlar ve çok sayıda vatandaş karşıladı.
Biz dedik burayı bir betonlama
Vatandaşlar torbadan başlayarak Yalıkavak'a devam eden yolun asfaltlanması gerektiğini belirtmeleri üzerine Gödekmerdan yolun çok kısa bir süre içerisinde asfaltlanmaya başlanacağını söyledi.
Hayır, şimdi bak bu beton var ya, betonu tıraşlayacaklar.
Vatandaşlar ayrıca yaya yollarında motosikletlerin gitmesinin engellenmesini, yaz aylarında nüfus artışından dolayı sağlık ocağında doktor sıkıntısı çekildiğini, Kızılburun yolunun aydınlatılmasını, altyapı sorunu olduğunu ve kapalı bir spor salonuna ihtiyaç duyduklarını bildirdi. Aydem yetkilisi gerekli aydınlatmaların yapılacağını belirtti. Gödekmerdan vatandaşlara yapılacak çalışmalarla eksikliklerin en kısa sürede tamamlanacağını bildirdi.